Bizim bilinen 3-4 bin yıllık tarihimiz var. Bu tarihin son 1000 yılında biz Orta Doğu coğrafyasında adalet ve güvene dayalı bir devlet yönetimini ortaya koyduk. Mazlumun yanında durduk, zalimin karşısında durduk. Bizim bu bölgeye hakim olduğumuz zamanlarda herkes mutlu mesut bir şekilde yaşıyordu. Yani dinine, diline kimse karışmıyordu. Biz ne zaman ki bu bölgeden elimizi eteğimizi çekmek zorunda kaldık, bölge kan barut ve ızdırap içerisinde yaşıyor. Yani dillerini dahi unutacak hale geldi insanlar. En son Kurtuluş Savaşı'mızı verdik. Anadolu coğrafyasında şu anda yaşıyoruz. 100 yıllık bir cumhuriyet tarihimiz var. Şimdi AK Parti hükümeti 2002 yılında kuruldu. 20 küsur yıllık bir süreç içerisinde Azerbaycan'da Karabağ kurtuldu. Bosna'da Hersek'te yapılanları herkes biliyor. Devletimizin Irak ve Suriye'nin kuzeyine girmeye gücü mü yetmiyordu? İrade yoktu. Libya'da varız, Somali'de varız, bütün enerji alanlarında, denizlerde, her yerde varız. Bölgesel bir güç haline geldik. Yollarımız, şehirlerimiz Avrupa'nın en mutena şehirlerine yarışacak hale geldi. Gibi gibi daha bir sürü mevzular var. Şimdi AK Parti hükümeti bu 20 yıllık süreç içerisinde o dedelerimizin 1000 yılda ortaya koyduğu adalet ve güvene dayalı bir devlet sisteminin asli kodlarıyla buluşmasına sebep olmuştur.